Selen, kaç yaşındasın Selen?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz yaşındasın. Hoşlandığın erkek tipi ne Selen?
Bilmiyorum yani.
Ya bu her türlü olsun diye, erkek olsun, nefes alsın yeter mantığını. Evet, tamam.
Ya Allah belanı.
Geçtik. Ee, Merve biraz bize kendinden bahset. Hangi müzik türlerinden hoşlanırsın?
Ben kafama esen her türlü müzik türünden hoşlanırım.
<laughs>
Ne kadar komik.
Peki kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Peki bir ortama girdiği zaman kendini direkt belli edebilir misin?
İki sene sonrası menopoz.
Vampir, vampir doktor bir tane de sapık yapalım, hep Yakup olsun.
<laughs>
Olmuyor mu öyle?
Evet.
Ya daha yeni bana hayaller kurdunuz.
Ben en azından erkekle, erkeklere sulanmıyorum.
Pav Rocker'ın Pav tamam peki.
Ya bak beni eğleyecekler. Bak bak görürsün. <laughs> Allah'ın cahilleri, köylüyüm ben, köylü.
<laughs>
Vampirin de kim olduğunu biliyorum. Hem de ikisini de.
Ağlama tamam.
Ya kesin e, Selen sen de her dediğinde yemin ediyorum vampir sen çıkıyorsun.
Hayır.
Yemin ediyorum Selen sensin vampir. Ağzına s- Ahan da şu Selen.
Evet.
Vallahi normalde çatır çatır konuşurdu. Bu susuyor. Bu bu bu. Bu bak bir de sallıyor. Ey yavrum ey benim diyor bak benim.
Hemen siz üçünüz, ikiniz şöyle vampirler. Hangisi köylüyse dalın ona. Vurun yumruğu. <laughs> Şimdi şöyle yapalım.
Geliyor.
Hem bir tanışma babında kişilerin birbirleri hakkında fikir sahibi olmaları adına, tamam mı? Buradan kimle başlayalım? Mesela fırlamayla başlayalım. Selen. Selen kaç yaşındasın Selen?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz yaşındasın. Hoşlandığın erkek tipi ne Selen? Hadi. Hoşlandığın erkek tipini söyle bize.
Bilmiyorum yani.
Ya bu her türlü olsun diye, erkek olsun, nefes alsın yeter mantığını. Evet, tamam.
Ya Allah belanı.
Geçtik. Ee, bir başka soru sorayım sana. Hoşlandığın müzik türü. Hangi hangi müziklerden hoşlanırsın?
Evet, arabesk.
Arabesk.
Arabesk dinlerim.
Evet. Arabesk sizde bir e, depresif ruh hali olduğunu çağrıştırmıştır diye düşünüyorum. <laughs> Devam. Şuradan sana, şuradan birine soralım. Şuradan mesela Yakup'a soralım. Yakup'cum, kaç yaşındasın kardeşim?
Evet baba.
Hadi bize kendinden bahset biraz. otuz beş yaşındasın.
otuz beş.
otuz beş yaşındasın. Bir tane bir tane hobini söyler misin kardeşim bize?
Hmm.
Oyunu U C'ye yatırma.
Oyunu U C'ye yatırmak. Para bende, huzur bende. Düşünün. <laughs>
Evet. Beni
Hobine sıçayım ya.
En sevdiğim erkek.
Dur dur dur. Şey yok. <laughs> Küfür yok. Tamam, şimdi Merve ile devam.
Hüseyin vurdu.
Tamam, Merve ile devam edeceğiz. Merve biraz bize kendinden bahset. Hangi müzik türlerinden hoşlanırsın?
Ben kafama esen her türlü müzik türünden hoşlanırım.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ya o anki ruh halime bağlı.
Bu değişik değişik bir cevaptı. Peki kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Peki bir ortama girdiği zaman kendini direkt belli edebilir misin?
İki sene sonrası menopoz.
Yok.
Tabii ki de.
Tamam şimdi şimdi buradan arkadaşımıza Şia, Şina'yla devam edeceğiz.
Seni it herifsin.
Şina. Şina sen kaç yaşındasın?
Efendim.
otuz beş.
Yok yok yok.
otuz üç, otuz üç.
otuz üç yaşındasın. Peki senin özel bir
A F K'yım.
Ne yaptınız ya?
hobin var mı? Şina, Şina özel bir özel bir hobin var mı?
Aha, aradığımız yenge.
Spor yapmayı seviyorum.
Hangi tür sporlar yapıyorsun?
Hobi olarak.
Hangi tür sporlar yapıyorsun?
Ayrı.
Yani <laughs> hayır.
Fuat.
Söyle hadi.
Daha çok işte mekik, şınav, o tarz basit şeyler.
Ha, sen gö- göbek yağlarını eritiyorsun.
Yürüyüş. Aynen.
Tamam, hangi tarz erkeklerden hoşlanıyorsun?
Esmer, beyaz tenli, e, sürmeli gözlü olacak öyle.
Ha, biraz metal biraz metalik olacak yani.
Bakımlı.
Aha, Yakup'u tarif etti.
Tamam.
Yakup'u tarif
O şey olmuyor mu ya?
Tamam bir dakika. Şimdi geçtik Hüso'ya.
Kalem çek.
Kaç yaşındasın? Bize de şöyle kendini bir e, iki kelimeyle bir tarifle bakalım.
Efendim. otuz üç bende.
otuz üç yaşındasın. Kankam senin hoşlandığın
Adım Hüseyin. otuz üç yaşındayım.
yarışmaya nereden katılıyorsun?
İstanbul.
İstanbul. İstanbul. Peki reisim sen hangi tarz kızlardan hoşlanıyorsun?
Benden hoşlanmıyorum kanka.
Bu kız sevmiyormuş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu kız sevmiyormuş. Tamam. Devam. Şimdi son.
Ya.
Turgay. Turgay sen kaç yaşındasın Turgay?
Kendisi gay yani.
on sekiz yaşındayım abi.
Nefret.
Hmm, Araba sürmek diyeyim sana.
Araba sürmek. Sen hangi gacılardan hoşlanıyorsun?
<laughs> Onu abi ben sana yazarım sana.
Yazma. Evlenip balayına mı gitmek istersin, evlenmeyip alayına mı?
Abi utandı abi.
<laughs> Evlenmeyip abi.
Alay, alayına dedi. Evet böyle ufaktan fikirler oluşturduk. Şimdi e, Ömer sen kişilerin etrafında şöyle dolaş. Kimine köylü, kimin iki tane vampir seç ve vampirlerin kimler olduğunu vampirlere bildir. Bir tane de doktor seç. Diğerlerine de köylü ver. Yakup da arkasına gacıyı atmış. Yeni ara in oradan hadi.
Ya başla ya ne bileceğim ya?
Yeni oyun başlıyor.
Ha, başlıyorsun.
Her zaman yaptığı şey ya.
İn ya.
Alıyor nerede ne kadar karı kız var.
Ya ne kadar karı kız var hepsini bir toplayacak başına
Hepsini alıp götürüyor ya.
Tamam şimdi Ömer geç
zaten.
Lan ben
ortaya. Hemen yeni hemen yeni görev dağılımını yap.
Ya ne alakası var?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya sus.
Siz bizi
Vampir, vampir doktor bir tane de sapık yapalım.
siz
Hep Yakup olsun o.
<laughs>
Olmuyor mu öyle?
Evet. Evet.
ne alakası var la Hüseyin?
Kesinlikle.
öyle mi yaptın? Daha yeni bana hayaller kurdurmuştun.
Ben en azından erkekler, erkeklere sulanmıyorum. Hayır, ben azından erkeklere
Ha, tamam.
Oğlum ben hangi
sulanmıyorum. Hüseyin çıplak
Selen,
erkeklere, ben hangi erkeğe
resimlerini gönderiyor.
şeytan.
sulanmışım lan?
Şeytan erkeklerden uzak dur.
Tövbe estağfurullah.
O kadar hayal kurduk şurada. Seni tertemiz kalbimle oynadı.
Ö- Ömer yaklaşın Ömer'e, hemen yeni görev dağılımı yapılsın.
Hüseyin, hadi itiraf et.
Hadi yaklaş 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 yaklaş. Ömer'e yaklaşın. Yeni görev dağılımı yapılsın.
Evet bakalım bu sefer kim vampir, kim köylü, kim doktor.
Tamam, doktor da korumaya aldı.
Tamam, görevler belli. Açıl. Açıl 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 açıl. Geriye doğru hemen şöyle bir açılın.
Ben görmedim mesaj.
Ya sen...
Kişi üstüne tıklayınca oradaki sohbetten değil mi?
Evet.
Yok bende şu anda.
E köylüsün o zaman yani.
Senin okuduğun mektebin...
Bence de ya.
Sana mes sana mesaj gelmiyorsa bil köylüsündür.
Ya da bir dakika, belki yalan söylüyor. Mesaj gelmiyor bilmem ne ayağıyla vampirliğini gizlemeye çalışıyor. O da bir taktiktir. O da bir taktir, taktiktir.
Aa benim manyeli yaptı ha.
Valla bana da bir kere yazdılar, bir daha yazmadılar.
Güzelmiş, iyiymiş. Dans et.
Vallahi o da bir taktiktir. Tamam, şimdi gece olacak. Doktor korumaya aldım Ömer.
Bak vallahi billahi tillahi söyleyeceğim.
Doktoru aldı korumaya.
Şu an bak vallahi diyerek söyleyeceğim.
Gece oldu. Vampirler hemen vamp, vampirler hemen kararınızı bildirin Ömer'e.
Vampirler kararını bildirsin.
Ortak kararınızı hemen Ömer'e bildirin. Sözcü vampir hangisiyse o yazsın direkt. Diğeri yazmakla uğraşmasın.
Fatih söyleyeyim diyor.
Kesin Merve abla diyor. Ömer söyle. Ver ismi.
Söylüyorum.
Söyle.
Ya sen de benim üstüme oynayıp durma ya.
Vallahi
Bana mesaj bile gelmedi.
Paul Broker.
vallahi chat öyle diyor. Pav Broker'ın Pav tamam peki.
Ya bak beni eleyecekler. Bak bak görürsün. <laughs> Allah'ın cahilleri, köylüyüm ben, köylü.
<laughs> Peki korumada mıydı? Peki korumada mıydı?
Hayır.
Korumada değildi. Peki o vampir miydi, köylü müydü?
Size.
Vampir miydi, köylü müydü?
Köylü.
Köylü, köylüyü infaz ettiler.
Ben köylüyüm, beni biliyorum. Vampirin de kim olduğunu biliyorum. Hem de ikisini de.
Ağlama tamam.
Birazdan ifşalayacağım.
Ağlama. Daha yeni elerken öyle demiyordun. Daha yeni beni elerken öyle demiyordun.
Tamam, gündüz oldu.
Ağlama. Kendine gel.
Gündüz oldu. Gündüz oldu. Şu an biri infaz edilecek.
Hüso ne ağladın ya?
Şimdi başladım. Selen, sen kimin vampir olduğunu düşünüyorsun? Neden?
Ee, bence Lisa.
Neden?
Çok sakin duruyor baksana.
Evet.
Öyle duruyorsa kesin bir bit yeniği vardır.
Az önce de öyleydi.
Bak.
Ya kesin e, Selen sen de her dediğinde yemin ediyorum vampir sen çıkıyorsun.
Hayır.
Yemin ediyorum Selen sensin vampir. Ağzına üstüme oynama.
Lan sövme. Sövme.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Tur- Turgay.
Ee, bence Lisa.
Turgay sen
Abi bence Yakup
Yakup Reis mi diyorsun? Neden?
çok sağ sol oynuyor abi.
Ha, böyle böyle bir taktik üretiyor diyorsun.
Sağa sola.
Peki. Merve sen?
Bence de Yakup ya.
Neden?
Yakup.
Neden?
Ne bileyim o da orada kıyı kenarda kafayı sallayıp duruyor yani değişik dur.
Ee.
Dur bir de yatayım bakayım, o zaman ne diyecekler hadi.
Sunses sen kimin olduğunu düşünüyorsun? Neden?
Çok sakin görünüyor diye.
Çok sakin görünüyor. Bu sakinliğiyle mi gizliyor vampirliğini diyorsun?
Evet evet, hiçbir şey yapmıyor.
Hmm. Peki Yakup sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bence öyle.
Neden?
Burada konuşmayan kim? Bir tanesi Şina var. Konuşmuyor.
He.
Birincisi o. Bir de Shozi.
Sessizlikleriyle gizliyorlar mı diyorum vampirliklerini?
Aynen öyle ikisi.
Tamam. Sen de o şekilde bir yorum bildirdin.
Vay çakallar vay.
Şina sen ne diyorsun bu işe?
Ee, bence Selen'in olduğunu düşünüyorum ben.
Allah belanızı versin.
Neden? Neden?
<laughs> Bilmiyorum ya. <laughs> Çok sessiz kalıyor. Hiç yazmadı da.
Sessizliğiyle şimşekleri üzerine çekmiş. Selen, sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Yok, ben başka bir şey düşünüyordum şu an.
Neden?
Ya Merve dedim, bana kızdı.
Tamam.
O, o zaman Yakup.
<laughs> Tamam. Şimdi oylamaya geçiyorum. Oylamaya geçiyorum. Selen oyla. İlk oy kime?
Hmm,
Kim?
Yakup.
Sen Yakup'a verdin. Turgay?
Kız baskı altında kalmadan özgür düşünceni söyle. Bak baskı altında söylüyor.
Evet.
Hayır, baskı altında olmadan söyle.
Diyor diyor.
Tamam. Kesin oylamaları veriyoruz. Hadi Selen ver.
Tamam. Tamam ver.
Yakup dedin. Turgay?
Abi ben de Yakup abi diyorum.
Yakup ikiledi. Merve?
Ben de hep Yakup, Yakup yani Yakup o ismi.
Yakup üç. Sen elenmiştin. Sunset sen? O da Yakup.
Bu arkadaş.
Vallahi her türlü Yakup'a girdi bu iş diye düşünüyorum.
Bu arkadaş.
Şina'ya da soralım.
Vurun vurun. <laughs>
Çoğunluğa uyuyayım ben de ya. Yakup diyeyim o zaman.
Yakup.
Hadi.
Yakup. Ee, sen de oyunu ver, ondan sonra eleyelim seni. <laughs>
Ya benimsin ya
Ya şu
Tamam.
toprağın.
Ben Şina diyorum.
ölüm tribini onaylasana bir daha.
Şina mı diyorsun? Tamam, Şina dedi.
Aynen.
Bir gelemedi ölüm tribin.
Yakup. Yakup'u oy birliğiyle odunladılar köylüler. Peki Yakup köylü müydü, bir vampir miydi?
Doktor başka.
Doktoru. Bak bak bak.
Doktormuş, doktor. Vay hıyar doktor.
Vampirler yine çok taktiksel bir davranışla doktoru elediler. Vallahi helal olsun. Tamam, şimdi vampir vampirler hemen yeni eleyeceğiniz kişiyi, yeni hedefinizi belirleyin, hemen Ömer'e bildirin.
Kısa köy gittik daha biz.
Gece oldu. Doktor elendiği için artık koruma yok. Ona göre stratejik bir hamleyle vampirler yine bakalım neler yapacak. Karar geldi mi? Gece oldu. Vampirler kararlarını verdiler.
Tamam, vız, vız.
Ve açıkla. Seni şutladılar. Yine iki ve iki köylüler. Eğer vampiri bulamazsanız yine yenildiniz, yine yenildiniz, yine yenildiniz. O yüzden stratejik davranmanız lazım. Vampiri yenmeniz lazım.
Kimi elediler?
Şimdi önce neden vampir kim? Önce vampir sence kim? Neden? Merve. Ha, sen kimin?
Ben mi? Ahan da şu selam.
Evet.
Vallahi normalde çatır çatır konuşurdu. Bu susuyor. Bu bu bu. Bu. Bak bir de sallıyor. Ey yavrum ey benim diyor bak benim.
Tamam. Peki Sunset sen?
Belki de bilemeyiz ki belki.
Ben de Selen diyorum.
Neden?
Arkadaşı çok inandırıcı konuştu.
Ha. Şina?
Yani bence de Selen. Ben baştan beri diyorum.
Baştan beri
<laughs> Yaktılar.
Ya Selen.
Yaktılar kızı.
<laughs> Acaba vampir acaba vampir kendisi elenmemek için diğer
Yaktılar kızı.
Ben yanlış.
vampiri mi eledi yoksa öyle bir şey mi oldu? Sen ne diyorsun bu işe? Millet senin vampir olduğunu düşünüyor.
Bence Şina çünkü e, çok öyle kıyamazdı. Beni ederken böyle bir kıyamadı. Ses tonundan anladım. Yani içi bir acıdı.
Ya sus vampir
Belki bir
Oyla, oy,
seni.
karakter.
oylamaya geçtik.
Bir bak.
Oylamaya geçtik. Merve, oyun kime?
Yemin ediyorum fena.
Şimdi ağzımızın payını alacak.
Merve oyun kime? Selen dedi.
Selen, Selen, Selen.
Yak, yaktılar köylüyü.
Sunset oyun kime? Yine Selen.
Selen diyorum.
Selen iki oy aldı.
Çünkü ben onun sesinin tınısından
Şina.
Selen.
Evet.
Bak,
Elenen vampir değilse vampirler yine kazanacak.
bak bu
Elendi. Bir vampir mi elendi?
Ulan.
Ömer.
öldürdüler zalim köylüyü.
Hadi bisikletini al gel.
Köylü mü öldü?
Bisiklete binmeye gidiyoruz.
Zalimsin ya.
Köylü mü öldü? O zaman vampir, vampirler hemen siz üçünüz ikiniz şöyle vampirler hangisi köylüyse dalın ona.
Okay.
Vurun yumruğu. <laughs>
Bak yaktılar kızın başını ya. Ben sana dedim.
Arkadaş vallahi vampirleri göstereyim size.
Merve'nin olduğunu net biliyordum. Bak Merve'nin
Bak ben de Sinan'ın
Ben de dedim de.
adım gibi olduğunu biliyordum.
olduğunu biliyordum.
Hüseyin itlik yapma bak senin ağzına ağzına sıçarım bak.
Tamam mı? Diğerini kestiremedim. Allah belamı versin, diğeri Yakup.
Yemin ediyorum çok itlik yapıyor.
Bak diğerini Yakup biliyordum.
Ben kestirdim bak.
Bak bak vampirlere bak.
Yakup elenince Yakup doktor çıktı.
Yo.
Vallahi billahi.
Ama sen var ya sen, sen var ya
<laughs> Dedim ben.
Benimle olan kazanır.
hainlik yaptın. Beni direkt eledin.